Eskiden sadece ikinci el araçlar için ekspertiz gerekli olurdu ama artık bireysel satıcılar da plakalı 0 kilometre araçları satışa sunmaya başladı. Zaman zaman o araçlarda da alıcı hasarla karşılaşabiliyor. Tam da bu nedenle sektör temsilcileri sıfır araç deyip geçmeyin, mutlaka ekspertiz yaptırın diyor.
Sadece ikinci el arabayı değil, plakalandırılmış 0 kilometre araba alırken de mutlaka ekspere götürülmesini biz tavsiye ediyoruz.
Çünkü sadece ikinci el değil, artık sıfır araçlarda hasarlı çıkabiliyor.
Sıfır araçlarda da bu durumlar karşımıza çıkabiliyor. Lokal boyadır, boyadır ya da söktak.
Otomobil son zamanların en gözde yatırım araçlarından biri oldu ama bireysel satıcıların 3 ay, 6 ay hatta 1 yıl beklettiği araçlar var işte. Sektör temsilcileri de o araçlara karşı uyarıyor çünkü sıfır araç bile alsanız mutlaka ekspertize gösterin diyor.
Aldıkları otomobilin kusurlarını, eksiklerini ya da ihtiyaçlarını fark edebilmek için gerek sıfır, gerek ikinci el hiç fark etmez, mutlaka eksper ettirmeleri gerekmektedir.
Plakalı sıfır araç satın alanlar boya ve parça değişimi gibi sorunlarla karşı karşıya kalabilir. Çünkü kontrol edilen 1500 sıfır araçtan 100'ü hasarlı çıktı.
Daha öncesinden aracı ekspertiz yaptırmayıp alıyorlar bir hevesle, satarken hüsrana uğrayabiliyorlar. Bu yüzden satın almadan önce araçlarınızı mutlaka ekspertiz yaptırın.
Güven kalmadı. Onların da boyalı çıktıklarını biliyoruz artık.
Bundan birkaç ay önce araçların boyalı bir şekilde teslim alındığı ile ilgili haberleri çok duyduk. Tabii ki ekspertiz yaptırırız.
Son zamanlarda biliyorsunuz hani dolandırıcılık çok olduğu için mecbur ekspertize götürürüm.